Sevgili seyirciler, yirmi dokuz Aralık'ta vizyona çıktı. Vizyona girdi mi? Vizyona çıktı mı ne de?
Vizyona girdi denir.
Vizyona girdi denir. Vizyon...
Ama sen vizyona çıktı desen de olur abi. Çünkü sen çok tecrübeli duruyorsun.
Olur mu?
Hani vizyona çıktığı da o söylerdi falan denebilir.
yirmi dokuz Aralık'ta vizyona çıktı. Mutluyuz. Muhteşem bir film. Ee, ben biraz daha önce seyretme şansı buldum. Yasemin Sakallıoğlu ve İbrahim Büyükak filmin iki önemli oyuncusu, iki büyük oyuncusu. Benim de çok sevdiğim iki komedyen. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yasemin, seninle bu program vesilesiyle tanışmak nasip olduğu için de ayrıca çok sevinçliyim.
Ben de.
Aşırı beğeniyorum senin yaptığın şeyleri.
Çok teşekkür ederim.
Ee, önce onunla başlayalım izin verirsen.
Tabii ki, tabii ki ne demek.
Nasıl başladı Mutluyuz'a dahil olma hikayesi? İlk, sizin daha önce bir tanışıklığınız var muhtemelen ama birlikte bir ilk yaptığınız ilk iş bu.
Evet.
Bir akşam ben araba kullandım. Çok da nadir araba kullanırım. O akşam İbo da o arabanın arkasında <laughs> oturan kişilerden biriydi. Ve aramızda çok güzel bir sohbet oldu. Bence o akşam bizim arkadaşlığımız başladı.
Evet.
Nasıl? Yani İbo'nun arkada nasıl otur?
Birbirimize çok güldük.
Onu hikayeyi bir anlatman lazım ama yani.
Yani <laughs> ne diyeyim, söyleyeyim mi ki? İbo kullanamayacak haldeydi.
Siz söyle.
<laughs> Ve ben hiç kullanmaması gereken insandım.
Ha.
Ben kullandım ve çok eğlenceli bir haldi yani o akşam. Daha sonra İbrahim bir kadın filmi yazmak istediğini söyledi. Aslında üç kadının hikayesini yazıyordu. O hikayesini de eminim en kısa zamanda çekebilir çünkü çok güzel bir hikaye.
Hmm.
Ee, aslında ben orada oynayacaktım yani. İbrahim'in orada aklına geldim. Fakat ben İbrahim'e dedim ki niye sen oynamıyorsun yani? Ben senin bir filmin olacaksa ben seni görmek isterim. O zaman dedi benim bir karı koca hikayem var. Oynar mısın dedi. Oynarım be dedim. Böyle ayaküstü karar verdiğimiz bir şey.
Daha hiç senaryo falan hiçbir şey görmeden.
Hayır, hatta ben senaryo olmadan imzamı attım zaten sözleşmeye. O kadar İbrahim'e güveniyorum.
Evet.
Sizin ilk tanışıklığınız ne zaman?
Sağ olsun.
Nerede, nasıl, ne zaman tanışıyorsunuz?
Biz e, ilk, ilk şeydi aslında. Daha evvelden böyle bir ufaktan e, pandemi döneminde e, benim filmim de e, üçüncü hafta bayi toplantısı o zaman üçüncü hafta sinemalar kapatıldığı için vizyondan çıkmak zorunda kaldık.
Hmm.
Yasemin de benden bir hafta ya da iki hafta sonra girmiş. Onun, onun birinci haftada e, ilk filmi Zengo e, çıkmak zorunda kaldı.
Hmm.
O arada bir Yasemin bana mesaj attı. Ya ne, kadere bak. Bak aynı kaderi paylaşıyoruz gibi böyle bir muhabbet oluştu. Hatta sonra bir Instagram canlı yayın yaptık gece böyle.
Evet, evet.
Ben de uyuyor, geyik yaptık böyle falan Instagram'dan ve öyle bir tanışıklığımız oldu. Sonra ben e, dijitalde ilginç bazı olaylarda ikinci sezonda Yasemin'e bir konuk oyunculuk teklif ettim.
Hmm.
O da sağ olsun orada bir Insta, Instagram annesini canlandırdı. Çok komik bir tip oldu.
Instagram'ın sahibi Yasemin zaten.
E tabii şu an öyle. Evet, gerçekten öyle.
Tabii yani Instagram'ın reisi kendisi yani. Biz...
Gerçekten öyle.
Bu da müthiş bir başarı bu arada. Yani orada bir orada böyle bir mizah kanalı oturtmak. Yani orayı insanlar genelde en güzel hallerini, en böyle olmadıkları halleri koyuyorlar. Şimdi daha beter şeyler var. Birazdan soracağım. Özellikle sana soracağım hatta böyle bu Instagram şifacıları falan çıktı. <laughs> Orada sahiden mizah yapan bir kadın komedyanın çıkıp skeçler oynaması, taklitler yapması falan muhteşem bir şey ki senden sonra zaten daha bunu yapanlar da çıktı, devam etti de. E, sen peki bir şey soracağım. Bu mesela Mutluyuz'un hikayesi daha önce senin yaptığın filmlerden çok farklı bir hikaye.
Evet.
Bir kadın erkek ilişkisi komedisi üzerine gidiyor. Bu şimdi senin daha önce yaptığın filmler bayağı seyredilmiş filmler. İşte milyonlar, beş milyon falan var değil mi?
Evet.
Yanlış bilmiyorum. Yol Arkadaşım'ın beş milyonu var.
Evet. Evet, iki, ikisi beş milyona yakın izlendi, evet.
Tabii. E, Tutmuş bir mizah dili var aslında, bir format da var.
Evet.
Bir anda bundan çıkıp böyle bir kadın erkek komedisine, bir kadın erkek ilişkilerine dair bir işin içerisine girmek böyle çok riskli gelmedi mi sana?
Ya aslında riskten ziyade e, benim zaten çok deneyimlemek istediğim bir dünyaydı. Zaten o ilk yazdığım hikaye de Yasemin'in söylediği. Orada da çok güzel bir ekiple e, çıkacaktık ve bunu sadece yazıp yönetecektim. E, çok istiyordum yani böyle bir kadın erkek dengesinin e, hikayede daha böyle ağırlıkta olduğu bir, bir şey yazmayı çok istiyordum.
Hmm.